Öyle ya, dünya dönüyor. Ne için dönüyor kendi etrafında? Bir gece bir gündüz. Oğlum lütfen kapatın Allah aşkına, ne olur. Dönüyor bir gece bir gündüz, bir gece bir gündüz, bir gece bir gündüz. Şimdi bir gece bir gündüz derken Cenab-ı Allah Kur'an'da diyor ki ve cealne leyle libasa ve cealne nehara maaşa. Buraya bakın kardeşler. Telefona değil. Buraya bakın da kaçırmayın. Ve cealne leyle libasa ve cealne nehara maaşa. Size diyor geceyi örtü kıldım. Libas, elbise. Örtünüyoruz karanlıkta yatıyoruz herkes. Ve cealne nehara maaşa. Gündüzü de maişetinize ticaretgah yaptık. Sabahleyin bir uyuyor sabah herkes oturuyor. Kimisi dolmuşa, kimisi otobüse, kimisi metroya, kimisi oraya, kimisi buraya. Patates var, soğan var, domat var, biber var. Gece herkes pusmuş. <laughs> Kimseden ses çıkmıyor. Ne kadar bak ayet uygun değil mi? Ve cealne leyle libasa. Örtün. Annem öyle derdi bize. Yat örtün. <laughs> Hani gürültü yapıyordu. Yat örtün. Bak, ve cealne leyle libasa ve cealne nehara maaşa. Allah Allah, bak ayete bak. Ne kadar mukni, ne kadar ikna edici, ne kadar doyurucu. O ise işte kendi etraflarında gece gündüz meydana geliyor. Ne için geliyor? Efendim öyle oluşuyor. Neden? Bak adam buraya bir bardak su getirdi. Neden? Ya konuşurken boğazımız kurursa içeceğim. Getirip bir jop koysaydı ne olurdu? Hikmetsiz ve mantıksız abes olurdu. Herkes dikecek kafayı, o jop ne arıyor orada? O jobu neye getirdi? Ya buraya neye getirdin beni Ahmet? Ne bileyim kardeşim, ben geçen sefer geldim jop yoktu. Ya, ya jop var orada, jop ne olacak o jop? O jop ne olacak? Adam bilmiyorum kardeşim falan. Adama sen ne okursan oku, o mantıksızlık var ya, ona bunu dinlettirmez. O jopu düşünüyor. Acaba sonunda hoca teker teker soracak. Ne anladın? Bilemezse joplayacak galiba. Ha? Bak ne oldu? Abes oldu. İşte kainatta abes hiçbir şey yok. Rabbimiz diyor ki ben her şeyi en güzel yarattım. Ahsene külle şeyin halakahu. Her şeyi en güzel yarattım diyor. Her şeyi. Neticede demek ki dünya dönüyor bak. Gündüz yoruluyoruz ya. Gece istirahat ediyoruz. Eğer gece olmasa çok hırslı insanlar var ki hiç istirahat edemez. Müşteri geliyor ya, gelsin, para gelsin. Ayakta duramıyor adam. Abi diyor, sabahtan beri bir şey yemedim vallahi, çok müşteri var. Gece dün akşam da uyumadım ama diyor müşteri var, bırakamıyorum. Gelsin müşteri. Gelsin. Gelsin, adam ayakta ölür vallahi.
İstirahat edemez. Hırsından, hırsından istirahat edemez. El harisu haibun hasir diyor. İstirahat edemez. Ama Cenab-ı Allah mecburi ne yapıyor? Karanlık yapıyor. Tamam diyor, yeter. Herkes tamam çekiliyor mecburen. Biz küçükken çapa, bağ çapası yapardık. Tabii ufakız, belim ağrıyor falan. Rahmetli babam, abim üçümüz çapalıyoruz. Garibiz, fakiriz. Amele tutamıyoruz. on iki yaşında çocuğa çapa yaptırıyor babam, düşün. Yani eskilerdeniz yani, çok çile çekmişiz. Şimdi abime diyorum ki, abi diyorum çok belim ağrıdı, ne zaman bitecek çapa? Kardeşim diyor güneş kavuşunca diyor. Saat kullanmıyoruz. Bakıyorum Allah güneş yukarıda. Bir iki gidiyorum geliyorum güneşe bakıyorum gene gitmiyor Allah. Gene gitmiyor Allah. Düşün ki o güneş inmese var ya babam bize istirahat vermeyecek. Vermeyecek vallahi. Ama Rabbim güneşi indiriyor. Tabii karanlık, hadi çocuklar Allah bereket versin yeter. <laughs> Zaten karardı, vuracağı yeri göremiyoruz yani. Ha bak. Çalıştırdı, istirahata aldı. Çalıştırdı, istirahata aldı. Demek ki bunlar binlerce hikmetinden bir tanesi de bu. Bir de güneşin etrafında döndürmekle ne oluyor? Mevsimler oluyor. Mevsimlerde ne oluyor? Hava, havalar değişiyor. Mesela yazın, of, pof, yandım, çok sıcak, öf. Kulum biraz serinleteyim diyor. O hava, sonbahar, oh, oh ne güzel havalar falan. Kulum biraz da üşüteyim diyor. Yazın kıymetini öğren. Oh, dondum, yakın sobayı. Oh, titriyor. Döndürüyor böyle. <laughs> Yazdan kışın kıymetini, kışlan yazın kıymetini. <laughs> Böyle bize Rabbimiz nimetlerinin kıymetini takdir ettiriyor. Tabi dönmekle meyveler de geliyor. Yeni yeni meyveler, yeni yeni sebzeler. Değil mi? Bir bakıyorsun kiraz çıkmış, aa dut çıkmış, aa erik çıkmış, aa vişne çıkmış, armut çıkmış, elma çıkmış demiş. Efendim zeytin çıkmış derken incir çıkmış, kavun, karpuz. Döndürüyor böyle. Döndürünce yeni yeni meyveler, yeni yeni sebzeler geliyor. Bizi monotonluktan, devamlılıktan ne yapıyor? Kurtarıyor. Bak bundan iki ay önce, bir ay önce, bir buçuk ay önce karpuz var. Karpuz, karpuz, karpuz. Şimdi artık karpuz bitti. Eğer devam etse belki karpuzun değerini idrak etmeyeceğiz. Onu alıyor, başka bir şey gönderiyor. Ta ki nimetinin değerini idrak edelim diye. Çünkü üstadımız yine bir yerde diyor ki, bir şey devam ederse diyor, ne kadar iyi olsa insana ne verir? Usanç verir. Ya diyelim ki burada bizim Davut kardeşimiz bizi burada on gün misafir edecek. Bendensiniz diyor, on gün. Kamp yapacağız burada, okuma programı. Sizi diyor çok güzel besleyeceğim. Sağ ol Allah razı olsun falan. Bakıyoruz ne gelecek bugün acaba? Kuzu. Bir kuzu çevirmesi geliyor. Allah yedik kuzuyu falan. Çok güzel Allah razı olsun falan filan. Yarın ne gelecek? Gene kuzu öyle mi? Allah razı olsun. Üçüncü gün bugün ne gelecek acaba? Kuzu yapma ya.
Dördüncü gün bugün ne gelecek? Kuzu gelecekmiş. Yapma ya. Ne bu kardeşim ya? Vallahi kazan kaldırırız ha. Ya ne bu ya, her gün mü kuzu yiyeceğiz ya? Yok başka bir şey. İşte bu insanoğlu böyle bir <laughs> nankörüz biz. Onun için Rabbimiz döndürüyor böyle döner gibi. Ta ki böyle nimetlerin de- değerini idrak edelim. O kıymetdar nimetleri kıymetsiz gibi görmeyelim. Ya, öyle ya. Mesela hava bedava değil mi? Bedava ama çok kıymetli bir şey. Adam pazara gittim diyor. Muz alacaktım alamadım, çok pahalıydı. Salatalık alacaktım alamadım, çok pahalıydı. Ama Allah'a şükür hava aldım diyor. <laughs> Havamı aldım diyor. Çünkü muzsuz yaşayabilirim, salatasız yaşayabilirim, domatessiz yaşayabilirim ama havasız yaşayamam. Allah'ıma çok şükür pazardan havamı aldım. Ne kadar güzel var. Hava. Ama bize gelince ne diyor? Havadan sudan konuşuyor. <laughs> Sanki hava su çok değersizmiş de. Ne diyor ya? Havadan sudan konuşuyor adam ya. Ulan havadan sudan konuşsa var ya, en güzel bir şeyden konuşuyor demektir. Çünkü imandan sonra en değerli şey havadır. Havadan sonra da sudur. Sudan sonra da ekmektir. Bunlar oldu mu diğerleri olmasa da hayat devam eder. Ama gel gör ki biz bu nimetlerin kıymetini idrak edemiyoruz. Hangimizin aklına geliyor akşam namazında veya yatsı namazında, Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun. Bugün akşama kadar hava aldım. Hiç havasızlık çekmedim. Bana hava aldırdın Allah'ım. Geliyor mu aklımıza? Gelmez. Böyle bir nankörüz biz. Ama üç gün nefes darlığı çekme. <gasps> Mehmet Bey nasılsın? Ah, bugün çok güzel. Bugün hava aldım. Ah, ah. Ah. Demek ki kardeşler her gün, her an, her nefeste Allah adın demüdam. Allah adıyla olur her iş tamam diyor Süleyman Çelebi.